Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel gördüğünüz su kaplumbağamın anlatımını yapacağım inşallah. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da Yağmur Damlası Örgülerim adında olup oradan da takip etmeyi unutmayın inşallah. Arkadaşlar şöyle kaplumbağamızın boyutu kafasıyla kuyruğu arasında ölçtüğüm zaman şöyle otuz iki santim tutuyor. Bir bu ayağından bir de diğer ayağından ölçtüğüm zaman da neredeyse kırk iki santim kadar boyutu tutuyor arkadaşlar. Burada ben şöyle dört buçuk milim tığımı kullandım. Şöyle dört milim de olur, beş milim de olur, size kalmış. Dikmek için iğnem var, yer belirleyicim var. Kadife iplerim gördüğünüz gibi Himalaya kullandım. Kahverengi ve krem rengi. Başka renklerde kullanabilirsiniz, başka markada kullanabilirsiniz, önemli değil. İçi için elyafım var. Şu anda gözlerim yok arkadaşlar. Milim olarak da bilmiyorum ama en büyük gözler galiba. Hani içinde kadife ipe taktığımız zaman kaybolmayacak. Hani ona göre alın arkadaşlar. Bu kısımda birinci bölümü anlatıyorum. Yani kafasını ve ayaklarını anlatıyorum. Diğer kısımda da kuyruğunu anlatıyorum. Diğer kısımda da arkadaşlar diğer kalan gövdesini ve dikmesini anlatıyorum. Siz de benimle beraber yaparsınız inşallah. Hemen anlatıma başlayalım. Şöyle ipimi aldım. Hemen düğüm atıyorum. Sihirli halka yapıyoruz ve içine yedi tane sık iğne yapacağım. Bakın. Şu şekilde çapraz tuttum. Bastırıyorum parmağımla. Arasından girdim. Bir tane zincir çektim. Bakın üstten değil alttan alıyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. İpimi burada biraz çekiyorum. Birincisini yaptım sık iğnemin. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi sihirli halkamı biraz daha şöyle sıkılıyorum arkadaşlar. Hemen bakın zincire değil de sık iğneme belli zaten giriyorum. Şöyle. Buraya bir tane sık iğne yaptım. Bu yaptığım sık iğne benim başlangıç yerim. Buraya hemen yer belirleyicimi takıyorum. Her birine çift batacağız arkadaşlar. Bir tane batmıştım, aynı yere bir tane daha batıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Yine bir, aynı yere bir daha batıyorum. iki. Şöyle bir, iki.
bir, iki, sıranın sonuna kadar yapalım. Evet, şimdi ikinci sıramı tamamladım. on dört sık iğne şeklinde. Üçüncü sıramızda bir tek bir çift yapacağız arkadaşlar. Hemen buraya bir tane tek yaptım. Bir sonraki sık iğneye geçiyorum. Yer belirleyicimi taktım. Bir sonrakine geçiyorum. İki tane batıyorum. Bir, aynı yere battım. İki. Tek çift. Tek batıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Çift. Sıramızın sonunda toplamda yirmi bir tane sık iğnemiz olacak. Üçüncü sıramı tamamladım. Şimdi dördüncü sırama geçiyorum. Hemen yer belirleyicimi çıkarttım. İki tek, üçüncüye çift yapacağız. Şöyle bir tane tekimi yaptım. Buraya yer belirleyicimi takıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Yine tek. Bir sonrakine çift. Bir tane yaptım. Aynı yere bir tane daha yapıyorum. İki tek, üçüncüye çift. Toplamda yirmi sekiz sık iğne. Dördüncü sıramızı tamamlayalım. Sıramı tamamladım. Şimdi arkadaşlar beşinci sıramıza geçiyoruz. üç tane tek, dördüncüye çift, toplamda otuz beş sık iğne olacak. Şöyle yer belirleyicimi çıkarttım hemen. üç tek. Bakın birinci tekimi yapıyorum. Yani her bir sık iğneye birer tane batıyoruz. Hemen taktım. bir. Bir sonrakine geçiyorum. iki. Bir sonrakine geçtim. üç. Bir sonrakine çift batıyoruz. bir. Aynı yere bir tane daha batıyorum. iki. üç tek, dördüncü çift, otuz beş sık iğne. beşinci sıramızı tamamlayalım. beşinci sıramı tamamladım. altıncı sıramızda dört tek, beşinci çift yapacağız. Toplamda kırk iki sık iğne olacak. dört tek, yer belirleyicimi çıkarttım. Şöyle bir, buraya başlangıç yerime taktım. bir, iki, bir sonrakine geçiyorum. üç, dört. Şimdi beşinci çift batıyoruz. bir, iki, dört tek, beşinci çift, kırk iki sık iğne. altıncı sıramızı tamamlayalım. Sıramı tamamladım, geldim. Yer belirleyicimi çıkartıyorum. yedinci sıramızda beş tane tek, altıncı çift, toplamda kırk dokuz sık iğne olacak. beş tek. Şimdi birincisini yapıyorum. bir. Hemen buraya yer belirleyicimi takıyorum. beş tane demiştik. Birincisini yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi buna iki tane batıyorum. bir, iki. beş tek altıncı çift kırk dokuz sık iğne yedinci sıramızı tamamlayalım. Sıramı tamamladım, geldim. Şimdi yer belirleyicimi çıkartıyorum ve artık birleştirmesini yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen ipimi tığıma aldım. Şöyle tam karşılıklı denk getiriyorum. Bakın. Kendinden sonraki bir sık iğneye batıyorum. Şöyle ikiye katlıyorum. Şu şekilde ayarlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Tam karşılıklı denk getirdim arkadaşlar. Kendisi değil de bakın şöyle göstereyim ben size. Böyle alıyorum. Bir buradan, bir de karşı taraftan alıp kapatıyorum. Zaten katladığınızda direkt denk geliyor. Şöyle. Bu şekilde buraya kadar yapalım. Evet, sonuna kadar yaptım. Bakın sonunda da bu şekilde tam karşılıklı denk geldi. Bu şekilde yaptım. Şu sık iğnem biraz gevşek olmuş. Şöyle sıkılayalım. Şimdi ipimi dikeceğimiz için biraz uzun kesiyorum. Böyle yaptım arkadaşlar. Şimdi bakın bir tane daha yaptım aynı şekilde. Toplamda zaten dört tane yapacağız ama ben sadece şu anda iki tanesini yaptım. Ee, dört tane yapacağız aynısından. Şöyle arkadaşlar yaptık. Şimdi e, kuyruğuna geçelim. Dediğim gibi bundan bu şekilde dört tane yapacağız. Kuyruğunu yapalım hemen. Şimdi yine düğüm attım. Bakın şu şekilde düğüm attım. Hemen yine aynı size gösterdiğim şekilde sihirli halka yapıyorum. Tığımı ipimin içinden geçirdim. Bir tane zincir çektim. Arkadaşlar beş tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, biraz sıkılayalım burada. Daha sonra zor olmasın. iki, üç, dört, beş. Şöyle sıkıladım. Şimdi ikinci sıraya geçeceğiz. İkinci sıramızda bakın yine anlattığım şekilde zinciri değil, bakın zaten belli, sık iğneye bir tane başlangıç sık iğnesine bir tane sık iğne yaptım. Hemen buraya yer belirleyicimi takıyorum. Şimdi her birine çift batacağız. Bir tane battım, aynı yere bir tane daha batıyorum. Toplamda on tane olacak. iki oldu. Bir tane battım. Bir tane daha batıyorum. dört. Bir tane battım. Aynı yere bir daha batıyorum. altı. Bir tane battım. Bir daha batıyorum. sekiz. Ve son sık iğneme geçtim. Toplamda on tane oldu arkadaşlar. Şimdi ikinci sıramı da yapmış oldum. Şöyle yer belirleyicimi çıkartıyorum. Üçüncü sıraya geçtim. Yine taktım başlangıç yerime. Arkadaşlar üç ile altıncı sıraya kadar, altıncı sıramıza dahil toplamda dört sıra arkadaşlar. Düz on tane, böyle onar tane yapacağız. Bakın üç, dört, beş ve altı, toplamda dört sıra. onar tane yapalım ve gelelim. Şimdi üçüncü sıramı da ben yaptım arkadaşlar ama tam dediğimden emin olamadım. O yüzden her birine bir tane batacağız. on sık iğne şeklinde ilerleteceğiz. Ne artırmamız ne azaltmamız var. üç ve altıncı sıramıza dahil dört sıramız on sık iğne şeklinde yapalım ve gelelim. Evet, sıramı tamamladım. Şöyle ağzını kapatmayacağız. Hemen şöyle yer belirleyicimi çıkartıyorum. Yine ipimi biraz uzun kesiyorum. İçine biraz elyaf koyuyoruz. Çok doldurmadan böyle içine elyafı koyalım. Şöyle biraz elyafımı koydum arkadaşlar. Bunu da kenara alıyoruz ve hemen kafasına başlıyoruz. Yine düğümümü attım. Şöyle sihirli halkamı yapıyorum. İpimi çapraz bir şekilde tuttum. Tığımı geçirdim. Bir tane zincir çektim. İçine altı tane sık iğne yapıyoruz. Şu başlangıcı birazcık gevşek atın ki daha sonra sıkılamada sorunuz olmasın. bir, iki, şimdi sıkıyorum bakın biraz kapattım. iki, üç, dört, beş ve altı. Kapattım, sıkıladım. Yine zincire değil de sık iğneme bir tane başlangıç sık iğnemi sık iğne yaptım. Şimdi hemen buraya yer belirleyicimi takıyorum. Bu sırada her birine çift batacağız arkadaşlar. altı idi, on iki tane olacak. Bakın bir tane battım. Aynı yere bir tane daha batıyorum. iki. Bir sonrakine geçtim. Bir tane battım. Aynı yere bir tane daha batıyorum. dört. Bir battım. Bir tane daha batıyorum. altı. Bir sonrakine geçtim. Çift battım. sekiz. Çift battım aynı yere. on. Bir sonrakine geçiyorum. Ve on iki. Şimdi arkadaşlar yer belirleyicimi çıkartıyorum. Üçüncü sırama geçiyorum. Üçüncü sıramda tek bir tane tek yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. Toplamda on sekiz sık iğne olacak. Hemen bir tane tekim yaptım. Bir üst sıraya geçmiş oldum. Yer belirleyicimi buraya takıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Çift. Aynı yere bir tane daha batıyorum. Bir sonraki sık iğneye geçtim. Tek bir tane battım. Şimdi bir sonrakine geçiyorum. Çift. Bir battım aynı yere. Bir tane daha batıyorum. Bir tek bir çift. Toplamda on sekiz sık iğne. Üçüncü sıramızı tamamlayalım. Sıramı tamamladım. Şimdi dördüncü sıramıza geçiyoruz. Dördüncü sıramızda iki tek, üçüncüye çift. Toplamda yirmi dört sık iğne yapacağız arkadaşlar. iki tek. Şimdi üçüncüye çift. Bakın bir tane tek yaptım. Bir sonrakine geçiyorum. İkinci tek. Üçüncüye çift. Bir, aynı yere bir tane daha batıyorum. İki tek, üçüncüye çift. Toplamda yirmi dört sık iğne. Dördüncü sıramızı tamamlayalım. Sıramı tamamladım. Şimdi beşinci sıramıza geçiyoruz arkadaşlar. Yer belirleyicimi çıkarttım. Bir tane hemen sık iğnemi yapıyorum. Beşinci sıramda ise arkadaşlar üç tane tek, dördüncüye çift batıyorum. Birinci tekimi yaptım. bir. Bir sonrakine geçtim iki. Bir sonrakine geçtim üç. Dördüncüye çift yapıyoruz. bir. Aynı yere bir tane daha batıyorum. üç tek, dördüncü çift, otuz sık iğne bu sıramızda tamamlayalım. Beşinci sıramı da tamamladım. Şimdi altıncı sıramıza geçiyoruz arkadaşlar. Altıncı sıramızda ise dört tane de tek, beşinci çift, otuz altı sık iğne şeklinde yapacağız. Şöyle çıkarttım. dört tek. Şöyle birinci tekimi yaptım.
Yani her bir sık iğneye bir tane batıyoruz. bir, şöyle iki, bir sonrakine geçtim üç, bir sonrakine geçtim dört. Şimdi beşinci çift bir tane battım. Aynı yere bir tane daha batıyorum. dört tek beşinci çift, toplamda otuz altı sık iğne. altıncı sıramızı tamamlayalım. Sıramı tamamladım, geldim. Şimdi yedinci sıramıza geçiyoruz. yedinci sıramızda arkadaşlar beş tane tek, altıncı çift, toplamda kırk iki sık iğne, beş tek. Şimdi birinci tekimi yapıyorum. Hemen buraya yer belirleyicimi takıyorum. beş tek demiştik. Birinci tekimi yaptım. bir. Bir sonrakine geçtim. iki, üç, dört, beş. beş tane tek yaptım. Bir sonrakine iki tane batıyoruz. bir, iki. beş tek altıncı çift, toplamda kırk iki sık iğne. yedinci sıramızı tamamlayalım. yedinci sıramı tamamladım, geldim kırk iki sık iğne şeklinde. Arkadaşlar sekiz ve on üçüncü sıramız dahil her birine bir tane e, batacağız. Şöyle yine çıkartıyoruz. Yer belirleyicimi çıkarttım. Bir sonraki sıraya geçiyorum. Başlangıç yerime tekrardan taktım. Şimdi tekrar söylüyorum arkadaşlar. sekiz ile sekizinci sıramızdan on üçüncü sıramıza kadar on üçüncü sıramızı dahil toplamda yine kırk iki sık iğne yapacağız. Her birine bir tane batacağız. altı sıra arkadaşlar. altı sıra boyunca düz öreceğiz. Artırma veya azaltma yok. sekiz ve on üçüncü sıramız dahil yapalım ve gelelim. Evet arkadaşlar, şöyle on üçüncü sıramda dahil yaptım, geldim. Şimdi gözlerini de taktım. Hemen sizlere de kaçıncı sıra taktığımı göstereceğim. Şöyle e, gözlerimi arkadaşlar yedi ile sekizinci sıra arasına on dört sık iğne bırakarak taktım. Bakın tam şu ortadan saymaya başlıyorum. Ortadan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. yedi ile sekizin arasına taktım. Bakın yine burada da aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekizin arasına taktım. Toplamda arada on dört tane sık iğne var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Gördüğünüz gibi şöyle arkadaşlar taktım gözlerimi. Bakın. Şimdi hemen arkasında takıyorum gözlerimin. Bir saniye.
Evet, taktım. Şöyle arkalarında hemen devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar on dördüncü sıramızda artık eksiltme yapmaya başlayacağız. Konuşamadım, kusuruma bakmayın. Şöyle eksiltmemizi yapmaya başlayacağız ama beş tane sık iğne öreceğiz. Bir tane eksiltme yapacağız. Toplamda otuz altı sık iğne olacak. beş tane sık iğne, bir eksiltme. Şimdi hemen yer belirleyicimi çıkarttım. Şöyle bir. Şöyle gözlerinde bakın, bu başladığım yer altta, gözlerde üstte. bir, iki, bir sonrakine geçtim. üç, dört, beş. Şimdi eksiltmeyi arkadaşlar iki sık iğne arasından alıyorum. Bir buradan aldım. Bir de diğer sık iğne arasından alıyorum. İpimi aldım. Bu şekilde. Tekrar gösteriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bir bu sık iğne arasından, bir de diğeri arasından aldım. Bu şekilde eksiltmemi yapıyorum. beş tane sık iğne, bir eksiltme, otuz altı sık iğne. on dördüncü sıramızı yapalım. Sıramın sonuna geldim. Sonunda da yine eksiltmemi yapıyorum. Şimdi arkadaşlar on beşinci sıramıza geçiyoruz. on beşinci sıramızda dört tane sık iğne, bir eksiltme, otuz sık iğne olacak toplamda. Şimdi şöyle bir tane sık iğnemi yaptım. Hemen buraya başlangıç yerine yer belirleyicimi takıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. iki. Bir sonrakine geçtim. üç, dört. Bir tane eksiltme yapıyorum. iki sık iğne arasında aldım. dört sık iğne bir eksiltme şeklinde sıranın sonuna kadar devam edeceğiz. Buraya kadar. dört sık iğne bir eksiltme otuz sık iğne bu sıramızı tamamlayalım arkadaşlar. on altıncı sıramızda da yine üç sık iğne bir eksiltme yirmi dört sık iğne olacak. iki sık iğne bir eksiltme arkadaşlar on sekiz sık iğne olun, olup yapalım ve gelelim. Evet arkadaşlar, e, sıramın sonuna da geldim. Şimdi on yedinci sıramı tamamladım arkadaşlar. on yedinci sıramızda ne demiştik? iki sık iğne bir eksiltme on sekiz sık iğne şeklinde yaptım ve geldim. Şimdi güzelce içini böyle elyafla dolduruyoruz. Şöyle güzelce doldurduktan sonra arkadaşlar ağzını kapatmayacağız. Şöyle şurayı göstereyim ben size. Hemen yer belirleyicimi çıkartıyorum. Şöyle Kaydırma yaptım. İpimi biraz uzun kesiyorum. Çünkü dikeceğiz ya. Onun için ipimi biraz uzun kesiyorum arkadaşlar. Şöyle ne kadar kessem. Şu kadar yeterli galiba. Hemen güzelce içini dolduralım. Arkadaşlar videomun birinci kısmını bitirdim. Birinci kısmında ayaklarını ve kafasını anlattım. Diğer kısımda da arkadaşlar gövdesini, diğer kalan kısmı anlatacağım. Videoyu iki parça halinde yayınlayacağım. Çok uzun olmasın diye. Siz de Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hakkınızı helal edin. Hoşça kalın.